Bakın şu anda güncel bir şekilde üyelerimizin geldiğini sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sizler de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar hepinize selamlar. Önceki videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Discord'da sunucu üye hilesi yapacağız arkadaşlar. Gelen fazla talepten dolayı bugün yine bu videoyu çekiyoruz ve aynı zamanda sizlere arkadaşlar nasıl boost alabilirsiniz, nasıl ucuz fiyatlara nitro alabilirsiniz, bu gibi yöntemlerde bu videoda elimizden geldiğince değinmeye tabii ki de çalışacağız. Sizler de hem sunucunuzdaki üye sayılarını hem de sunucunuzdaki arkadaşlar boost sayısını arttırabileceksiniz. Zaten daha önceki videolarda da bunlardan belirttik. Yine arkadaşlar kendi sunucumuzdan bir tane takipçimizi seçtik. Onun e, bir tane Discord sunucusu var. Ona bugün gönderim sağlayacağız. Kendisinin totalde kaç tane üyesi olduğunu bilmiyorum ama şu anda çevrimiçi yüz on bir kişi varmış arkadaşlar. Bugün bunların hepsini sizlerle beraber arttırmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar sizler de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzda arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sosyal medya bölümlerinden kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Yardımlaşma bölümünden kendi aranızda yardımlaşarak gelişebiliyorsunuz arkadaşlar. Sohbet muhabbet tabii ki de edebiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak da bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Discord linklerimiz yorumlarda. Elimizden geldiğince bu işlemi kanıtlı bir şekilde de yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani üyelerin geldiği kısmına göreceksiniz büyük ihtimalle. O yüzden videomuzu atlamadan izleyin ve hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde Discord hesabımızı geliştirebiliyoruz. Sadece üye değil, dediğimiz gibi arkadaşlar boost gibi özellikleri de bu site sayesinde erişebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. O yüzden biz S M M nokta com nokta T R sitesinin linklerini de yorumlar kısmına koyduk. Oradan da bu siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz arkadaşlar. Fakat kayıt olurken sunucumuzla alakalı herhangi bir şey girmiyoruz. Merak etmeyin, normal bir şekilde kayıt oluyoruz. İşlem bittikten sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz işlemlerimize hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ücretli yöntemden bahsedelim ve sipariş verme aşamasını sizlere gösterelim arkadaşlar. Kategori kısmına tıklıyoruz. Bakın burada bütün sosyal medya platformlarında neredeyse hizmetler bulunmakta. Fakat biz Discord bölümüne geliyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada Discord'da üyeler, Discord sunucu takviyesi gibi iki tane Discord alakalı kategori bulunmakta. Üye kısmına tıkladığımızda buradan çevrim içi veya çevrim dışı üyeler gönderebiliyoruz. Sunucu takviyesi kısmına tıkladığınızda da arkadaşlar buradan e, sunucunuza artık aylık bir şekilde takviye gönderebiliyorsunuz. Bunlar da S M M nokta com nokta T R sitesinde var ve ücretsiz yapabileceksiniz bu arada. Onu birazdan göstereceğiz. Ama biz üye kısmına tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğiz. Bakın çevrim dışı servisler de var, çevrim içi servisler de var. Bunlardan seçim yapabilirsiniz. Hatta Türk e, çevrim içi bile gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da önemli. Biz şöyle normal bir tanesinden tıkladık. Mesela tıkladığımız bir aylık çevrim içiymiş arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Şimdi bizler bu işlemi yapmadan önce arkadaşlar sunucumuza bir tane botu almamız gerekiyor. Fakat merak etmeyin, sunucunuza attığınız üyeler geldikten sonra bu botu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sakınca bulunmamakta. Aynı zamanda iki tane daha kural var. Bunları da okuyun arkadaşlar. Bizim zaten takipçimiz e, botu sunucusunu almış. Neredeymiş sunucusu? Öncelikle bir onu kontrol edelim arkadaşlar. Bakıyoruz, evet, botumuz burada arkadaşlar. Siz de bu botu aldıktan sonra direkt olarak işlemlerinizi tabii ki de yapabileceksiniz. Şimdi sunucumuza geldik. Öncelikle bir davet linkimizi kopyalamamız lazım. Fakat sınırsız olması lazım.
Benim yaptığım gibi bu şekilde ayarlayarak siz de arkadaşlar sınırsız davet linkinizi alabilirsiniz. Bot da sunucunuzda ise zaten başka yapacak işiniz kalmamıştır arkadaşlar. Linkimizi yapıştırdık. Atmak istediğimiz üye miktarını girelim. Mesela yüz tane sunucumuza üye gönderelim arkadaşlar. Yazdık yüz taneyi. Direkt sipariş butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda yüz tane üyemin siparişini verdim. Bakalım şöyle tekrar en üst kısma çıkalım. yüz on bir tane arkadaşlar çevrim içi üye var. Bu arada şöyle bir mesaj da gönderelim arkadaşlar. E, mesajımızı attığımızda saat dokuz otuz dokuzmuş. Bakalım üyelerimiz saat kaçta gelecek. Bakın derken yüz on üç tane üyeye kaç çıktık şu an arkadaşlar. Konuşamıyoruz adeta. Bakın gelen gidenleri de zaten şu anda buradan görebiliyorsunuz. Hepsini özel gifte paylaşacak. Bayağı o yüz tane falan gif olacak burada. Bakın şu anda güncel bir şekilde üyelerimizin geldiğini sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sizler de yapabiliyorsunuz. otuz dokuzda attık, şu anda saat dokuz otuz dokuz hala da ve görmüş olduğunuz gibi on beş saniye içerisinde reaksiyona girdi. Bunlar gele koysun. Biz de bildirimleri kapatalım. Bildirimleri kapattık arkadaşlar. Bunlar yüklenen koysun. En son yüz on birdik zaten, aklınıza tutarsınız onu. Şimdi gelin bu işlem nasıl bakiye ekleyerek yapabilirsiniz, nasıl ücretsiz yapabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsedelim. Öncelikle bakiye ekle kısmına tıkladığınızda buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemine tıklayıp dilediğiniz gibi bilginizi doldurduktan sonra bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da sitenin sol tarafındaki kategorilerden satış ortaklığı bölümünü kullanarak ücretsiz para kazanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar site bizlere bir davet linki veriyor. Tam da burada yer almakta. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak, göndermek, paylaşmak olacak. Ne kadar çok davet linkinizi biriniz siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok siteden bakiye kazanabilirsiniz. Mesela biz de bir miktar bakiye kazanmışız. Ödeme talep ettiği bu bakiyeyi şu anda siteden çektik görmüş olduğunuz gibi. Sizler de bu şekilde kolay bir yöntemle bakiyenizi kazandıktan sonra istediğiniz gibi ücretsiz siparişinizi verebiliyorsunuz. Ek olarak siparişlerin bölümüne baktığımızda verdiğimiz önceki siparişlerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunların hepsini S M M nokta com nokta T R sitesinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım üyelerimiz kaç olmuş? yüz elli altı olmuş, yüz elli yedi olmuş. Hala da bakın üyelerimiz gelmeye devam etmekte. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazlasıyla beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.